Bunlar çadırda mı kalıyor? Yok öyle çadır madır yok. İşler delikanlı. Gel Kibre. İşler nasıl Kibre?
Şükürler olsun.
He?
Çok şükür.
Antakya'dan da milletvekili aday aday olduk. Kısmet olursa. Sıralar
İşte o taşlar yıkılacak dedi ya.
İlk başta bir şey yoktu.
Evet.
İlk ikincide mi olmuş artışlar?
Artçılardan.
Memnunum, sizden de memnunum. Allah razı olsun. Bu deprem zamanında ev sahibim bile benden kirayı isterken siz öyle bir şey yapmadınız.
O bizim kirayı Hatay'dan milletvekili ol dediler.
Allah bin kere razı olsun.
Milletvekili aday aday olduk.
Çok da sevindik.
Ama nasıl olacak bilmiyoruz.
Biz dün akşam gördüğümüzde gerçekten çok sevindik. Mutlu olduk.
Ha? Ne var ne yok?
Canın sağlığı.
He?
İyiyim, sende ne var ne yok?
Vallahi iyilik. Durumlar nasıl?
Yıkılacak dedi ya.
İlk başta bir şey yoktu.
Evet.
İlk ikincide mi olmuş? İkincide mi olmuş artışlar?
Artçılardan.
İyiyim, sende ne var ne yok?
Vallahi iyilik. Durumlar nasıl?
Nurettin abi, nerede kalıyorsun?
Evet.
Gündüz herhalde hasarlı eve çıkabiliyorsun. Akşam
Gündüz evde hasar yok annemin.
nerede oturman lazım?
Lüksü aldığımız müteahhitten yıkıldı. Kendi dairelerimize satmıştık zaten. Ben şu an annemle kalıyorum, buradayım. Yunus Emre Mahallesi'nde. Annem, çocuklar, biraderler, abimgil.
Nerede kalıyorsunuz?
Şu an çadırda kalıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Sevdiğim için milletvekiline aday aday oldum. İnşallah da hakkımızdan hayırlısı. 2020'den sonra Hatay'dan bir daire satın aldım. Güçlü Bahçe sitesinden Altın Makas dedikleri. İşte ayakkabıcı arkadaşıyla aldık. İyi dediler daire, sağlam dediler. Yani sitenin şeyi biraz çalmış müteahhiti demirden, betondan. Bir de işte perdelerle bağlantı yapmamış bodruma, otoparka yıkıldı. İşte biz yıkılınca o gün akşama kadar ben sitenin etrafındaydım. İnsanları arabalara yerleştirdim. İskenderun'da bizim binalarımızda şeyimiz yok, zayiatımız yok.
Ama belediyeler bize ceza yazdı. Biraz sıkıntı yaşadık belediyelerle. Ben zaten 2013'ten 2019'a kadar inşaat yaptım. Belediye biraz 3 trilyon ceza yazdı. Belediye biraz müteahhitlerin üstüne çok gitti.
Hiçbir şey olmadı.
Binalarım yıkılmadı, hiçbir şey olmadı Allah'a şükür.
O.
Antakya'da aldığımız evimiz yıkıldı müteahhitten. Şimdi biz annemin evi var, annemin evinde kalıyorum İskenderun'da. İşte gündüz evde oturuyoruz, akşamları çadırda inip yatıyoruz, arabanın içinde yatıyoruz.
Birikimler.